Selamlar arkadaşlar. Bundan önceki videoda zaten aynı yerden başlayacağımı söylemiştim. Başlayamadım. Yağmur yağdı. Yağmura yakalandık. Yarım kaldık. Malzemelerin bir kısmını buraya bırakmıştım. Ve bu tarafa işim düştü. Bu tarafa geldim. Hem işlerimi halledeyim hem de malzemelerimi alayım. Bir iki de pan yapayım öyle gideyim diye düşündüm arkadaşlar. Malzemelerim orada. Bakın. Size şimdi kısa bir bilgi vereyim. Bilgi çok önemlidir çünkü. Altın arayanlar boşa gezmesin. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> memlekette altın var mı yok mu? İşte o altın mı bu altın değil mi diye habire tartışmalar devam ediyor. Ben görüyorum hepsini ve artık tiksinti geldi. Yani insanlarımızdan şöyle diyeyim. Bu başka şeylerde tabii, benim kanalda falan değil, başka yerde öyle atıp tutanlar var ki herkes profesör olmuş, herkes bilgi küpü olmuş. Pan kullanmayı bilmiyorlar. Altının kralını bulduk diyorlar. Buyur buradan yak. Taşlardan anladıkları yok, madenden anladıkları yok. İşaret ettikleri yerde altın çıkma olasılığı %0 ama ne hikmetse rekor altın buluyorlar. İkincisi, panların içi altın dolu. Video başlıkları, sabakların içi altın dolu. Biz boşuna geziyoruz ya. Biz boşuna video çekiyoruz. Yani ben boşuna bilgilerimi aktarıyorum. Boşu boşuna. İnanın bana. Çünkü insanlar herhalde sadece altın görmek istiyor. Bilgi görmek istemiyorlar. Dinlemek istemiyorlar. Bunu nasıl bulunduğunu, ne yapmak gerektiğini, bunu öğrenmek istemiyorlar tahminime göre. Maalesef böyle işte allanmış, pullanmış, montajlanmış bir sürü kanal var. Öyle diyeyim. Altın rezervi buluyorlar. Kıyamet gibi. Bir türlü zengin olamadılar. Ben de buna şaşıyorum tabi. Videonun sonunda bakıyorum ki içinde bir iki tane toz parçası. Bu mu yani? Arkadaşlar benim şimdi tabi onlar öyle sunum yapıyor da boş verelim şimdi onları da. Ben şunu diyeyim size. Bana işte bir aydan beri 9 kişi mesaj attı. Benim bilgilerimi onlara aktardığım videolarımdan beni izleyip neler yapmak gerektiğini, hangi yere bakmak gerektiğini ve tarif ettiğim bölgeler, şunlar bunlar işte yani kısaca bu 9 kişi altınlarla buluştuğunu bana bir ay içinde söylediler. En son gelen mesaj Bursa'dan geldi.
Ondan önceki Söğüt'ten gelmişti. Ağrı'dan geldi, Batman'dan geldi arkadaşlar. Hatay'dan 2 adet mesajımız var. 2 arkadaşımız var. İstanbul Çatalca'dan bir arkadaşımız. Trabzon'dan bir arkadaşımız. Toplam 9 kişi yani bana mesaj attılar. Bana işte çok teşekkür ettiler. Verdiğiniz bilgiden ve işaret ettiğiniz noktalardan elimizden geldiği kadar mücadelemizi verdik. Azimle verdik ve sonunda ilk altınlarımızı bulduk. Çok teşekkür ediyorum Zaman Baba diye bana güzel dileklerde bulundu arkadaşlar. E-mailime atmışlar. Çok memnun oldum. Ve beni de davet ediyorlar. İlla ki beraber çalışma yapalım bir ara diye. Ben de onları kanalda hiç görmüyordum doğru dürüst. Nerede bunlar diye. Meğer adamlar altın bulmuş. Doya doya çalışıyorlarmış. İşte benim hedefim buydu arkadaşlar. Benim amacım buydu. İnsanlara kuru sıkı bir şey göstermek değil. İnsanlara bildiğim kadar bilgiyi aktarabilmek, onların da başarıya ulaşmasını sağlamak. Ve bunu yaptığıma da şu an emin oldum. Onlar adına mutlu oldum. Çünkü hiç altın görmemişti bir tanesi. Hiç görmedim daha doğal altın diyordu. Ve şu an abi elimde 4 gram var dedi. Yani 5 günlük çalışmada 4 gram altın çıkarmış Hatay'da bu arkadaşımız. Çok memnun oldum. Bana da resmini gönderdi. İnanılmaz güzel. Yani çok büyük parçalar değil tabi bunlar. Küçük, çok küçük parçalar. Bunların birikimi. 4-4,5 gram falan o civar. Helal hoş olsun. Doya doya yesin arkadaşlar. İşte benim anlatmak istediğim buydu. Videolarda maalesef YouTube'daki bütün izleyici, bütün böyle işte yani altın arayan arkadaşlarımıza YouTube'daki videolarda neden bilgi vermemiz gerektiğini, bilginin öncelik olduğunu ben her zaman bağıra bağıra söylüyordum arkadaşlar. Ben amacıma ulaştım. İnşallah diğer kanal sahipleri de bu bilgileri aktarırlar. Onlar da amaçlarına ulaşırlar. Çünkü bizi izleyen insanlar hakikaten bizden bir şeyler bekleyen insanlar. Yani bunun nasıl yapıldığı, bunun nerelerde yapılabildiği, bunları çok çok yani merak ederek bizi izliyorlar, vakitlerini ayırıyorlar. Biz de o insanlara elimizden geldiği kadar bildiğimiz bilgileri aktarmakla yükümlüyüz. Eğer ki bilgi aktaramıyorsak, hiçbir bilgiye sahip değilsek o zaman biz altını nasıl bulacağız? Yani o da var. İşte maalesef ben görüyorum böyle allı pullu videolar. Yani panların içi altın dolu, savakların içi altın dolu. Altın yatağı işte buluyorlar her gün. Ne hikmetse. Altın rezervi buluyorlar her gün. Rekor altınlar çıkarıyorlar. Ben inanamıyorum ya. İnanamıyorum yani. Bir zengin olmadılar gittiler arkadaşlar yani.
Gerek yok bence. Bence kanallar eğitim kanalı değilse o ayrı bir şey. Kanallara eğitim, eğlence kanalıysa o ayrı bir şey arkadaşlar. Benim kanalım eğitim kanalı. Kategorim eğitim. Onlarınki eğlence kanalıysa onu bilemem ben tabi. Eğlencesine yapıyor olabilirler. Uzun ettik. Ben hemen işime başlayayım. Siz de fazla lafa tutmayayım arkadaşlar. Birkaç gündür görüşemiyoruz. Az az kullanacağım arkadaşlar. Çok almayacağım. Şu panı da buraya bırakayım. <clears throat> İşte burada taşlı aldım bu sefer. İnce kullanmadım. Yani ince eleği kullanmadım arkadaşlar. Su azalmış. Onu fark ettim. Havuz küçücük olmuş yani. Bayağı bir düşmüş su. İyi taş var ya.
Dediğim gibi arkadaşlar, o altın bulan arkadaşlar adına çok sevindim. Verdiğim bilgilerin işe yaradığını görmek beni de mutlu etti. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, birkaç gündür ne video yayınlayabildim, ne çalışma yapabildim, ne de kendi işlerime gidebildim. Bir gıda zehirlenmesi yaşadım. 2 gün yattım. 2-3 gün arkadaşlar. Çok kötü bir durum. Mideyi falan yıkattık. Bir serum yedim. Gıda zehirlenmesi derken neyden olduğunu da söyleyeyim. Et arkadaşlar. Maalesef yediğim etten kaynaklandı. Et beni bitirdi. Allah'tan ki evdekiler yememiş. Yani tek ben yedim onu. İyi dayandık. O ne? Biraz hızlı yaptım. Bir şey yok mu ne? Galiba çok hızlı yaptım panı ya. Ama normalde kaçırmam yani. Olduktan sonra kaçırmam arkadaşlar. Onu diyeyim. Bir tane küçük var. Ama yetmez. Devam. Bir tane küçük var. Arkadaşlar onu diyeyim. Boş çekmedik yani. Orada. Hemen videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <clears throat> Videoyu kesmeden devam edeceğim. Bu burada dursun. Diğer panı alıyorum şimdi. Diğer panın içine yerleştireceğim. Şunu da tripod da ayakta durmuyor arkadaşlar. Koyduğum yer çok böyle şeyin üstü, kayanın üstü. Size birazdan bir damar göstereyim. Çok oldu. Çok aldım bu sefer. Bakın arkadaşlar. Sırf taş, maden, ağır. Kum değil yani.
Yer küçük olunca mecburen çok fazla malzeme almamaya özen göstermeye başladım artık. Çünkü kaçırma olasılığım olacak. Buradaki malzeme bittikten sonra ne yapacağım? Yeni yer arayacağım. O yüzden dikkatli kullanmam gerekiyor. Size şu damarı bir göstereyim ben. Sonra da şunu hemen panlamaya geçelim arkadaşlar bunu. <clears throat> Kuvarz damarını görüyor musunuz arkadaşlar? Kalsit de var. Bakın. İşte. Burayı kontrol etmem gerekecek. Şuraları şöyle kontrol etmem gerekecek arkadaşlar. Hafif sarılıklar da var. Su azalmış. Su çok azaldı. Aslında arkadaşlar size bir günlük çalışmayı bir videoda göstermek isterdim ama olmuyor arkadaşlar. Yani bir saat, 1,5 saat sürer o video. O da sizin tamamen vaktinizi almış olurum. Yoksa benim için fark etmez. Haftada bir video atarım ama bir günlük çalışmaya atarım. Ama işte bir hafta da ayrı kalmak iyi olmaz arkadaşlar. Unutulmayalım. Hadi oğlum kaçırmayak varsa da. Taşlı kullanıyor. Çok sıkıntı açacak bana bu. Ama daha önce iri taşların olduğu durumlarda da ben pan yaptım. O zaman bir sıkıntı yaşamadım. Yani iyi yaptıktan sonra kalıyor arkadaşlar. Birazdan buraya da bir çukur eşeceğim ki su şey olsun, rahat kullanabileyim suyu.
Ne diyorduk arkadaşlar? Böyle çevireceğiz panı. Bakın. Çeviriyorum. Ağır olanlar, yani iri taşlar yüzeye çıkıyor. Küçük ağır parçalar tabanda kalır. Bunu çevirdik. Sonra hafiften şöyle çırparak dişlere oturtturduk. 1, 2, 3. Acele etmeden arkadaşlar. Altın varsa bölgenizde acele etmeden yapın. 1, 2, 3. Çünkü acele ettiğiniz zaman kaçırırsınız. O zaman da altın yok burada dersiniz, çeker gidersiniz. 1, 2, 3. Bundan önceki videoda arkadaş Tarık Akar diye bir arkadaş bana yazmış. Diyor ki abi o bahçe senin mi diyor. O videoda gösterdiğim armut ağaçlarının olduğu yer. Dalga geçiyor herhalde. Dağın zirvesinde, ovanın içindeki bahçe nasıl benim olur? Devletin arazisi. Keşke öyle bir yerim olsa da içine bir ahşaptan bir ev yapsam. Arada bir kafamı dinlemeye gidip orada uyusam. Kendi başımı dinlesem biraz. Keşke öyle olsa. Ama su yok arkadaşlar orada da. Sıkıntı o. <clears throat> Orada bir parça var.
Bir. Kimi çok ağır ya. Çok ağır. Çok ağır malzeme var. Bir de gümüş kırıntısı var bir tane de. Şunları arkadaşlar öyle bir pan yapıyorsun yani bel mel kalmıyor. İnanın bana. İşiniz bitiyor arkadaşlar. Öyle bir bitiyor ki işiniz. Yani çok yorucu bir iş. Kanaat etmek lazım. Hava karanlık mı ya? Güneş bile iş görmüyor. İşte arkadaşlar gördünüz mü? Bunu da oraya koyayım. Bu da burada kalsın. Bakın bir de mikron. Küçük bir mikron varmış içinde. Gözden kaçmış bakın. Neredeydi o? Küçük bir mikron var galiba. Yine gitti güneş. Hava gitti. Ben buraya gelince bu hava bozuyor, anlamadım ki. Yo, piritmiş arkadaşlar o. O piritmiş. Şunu şimdi şişeye alalım. Gördünüz mü arkadaşlar? 3 tane. Tabii o şeyleri almak istemiyorum. <clears throat> Demir tozlarını. Yeterli.
Şöyle ayırıp şeylerden <clears throat> zor iş arkadaşlar, zor iş. Uğraştırıyor. Yorgun olduğunuz zaman yapamazsınız. Çok zor. Yorgun olunca olmuyor. Günün yorgunluğu üstümde hala. Şurada bir taş var. Taş dediğim de ağır maden arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gümüşü de göstereyim. Elime takılı kaldı. Bakın burada. Gümüş de orada. Bakın şu siyah olan gümüş arkadaşlar. İşte şu. Şu gümüş bakın. Gördünüz mü? Şunlar da küçük altınlar. Gümüşle beraber alacağım onu. Bakın orada. Görüyorsanız. İn mekanik çekti içine. Ama şuradakini içinde arkadaşlar. Birinci çalışmamız böyle oldu. Yine devam edeceğim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Sonraki çalışmada görüşmek üzere. Ama dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Dikkate alın.